Profesörüm iyi günler. Şimdi Profesör Doktor Sedat GÜNDOĞDU olarak yarın akşam Gökçeada'da uzman olduğunuz konuda bir etkinlik yapacaksınız. Uzun zamandır plastiksiz bir Türkiye yaratmak için uğraşlarınızı biliyoruz, takip ediyoruz. Yarın da Gökçeada'da plastik ve çöp olayında Gökçeada'nın yaşadığı sorunlara önerileriniz, tavsiyeleriniz olacak. Bize gelinen süreci, plastiksiz Türkiye için uğraşlarınızı ve yarın Gökçeada'da vereceğiniz bilgiler hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Ben aslında akademik olarak plastik kirliliği çalışmalarını yaklaşık 7 yıldır sürdürüyorum. Bu çalışmaların önemli ayaklarından birisi de plastik kirliliğinin kaynağında ortadan kaldırılması. Yani kirlilik oluştuktan sonra onu engellemeye çalışmak, temizlemeye çalışmak hem zor hem de büyük bir masraf ve çaba isteyen bir iş. Bunda başarılı olmuş olabilen ya da olmuş olan ülke sayısı yok denecek kadar az. Dolayısıyla bütün ülkelerin şu anda yapmaya çalıştığı plastik kirliliğini kaynağında engellemek. Biz de bu konuda aslında çaba harcıyoruz. Yani plastik kirliliği oluşmadan bu kirliliği engelleme niyetindeyiz. Nitekim Plastiksiz Türkiye Platformu girişimi de bu çabaların nasıl olması gerektiğini, nasıl olması için nelerin yapılması gerektiğini anlatmak üzere, yani buna dair kamuoyu oluşturmak üzere planladık. Burada tabii Türkiye'nin önemli bir çöp problemi var. Bu çöp probleminin en önemli nedenlerinden birisi de üretilen toplam 32 milyon tona yakın belediye çöpünün %90'ının katı atık depolama sahalarına gitmesi. Bu düzenli veya düzensiz fark etmiyor. Zaten Türkiye'deki belediye çöplerinin önemli bir kısmını büyükşehir belediyeleri oluşturuyor. Bu da bu belediyelerin büyük çoğunluğunun düzenli depoladığı bir durumdan bahsediyoruz. Bu da ciddi bir çevre kirliliği, koku problemi, estetik problemi, çeşitli sağlık riskleri, yeraltı yerüstü su kaynaklarının kirlenmesi gibi problemler yaratıyor. Bir de tabii bu mesele maalesef bu depolama yaklaşımından kaynaklı olarak geleceğe ötelenen bir Problem haline gelmiş oluyor. Bu sadece Gökçeada'ya uygun, özgü bir mesele değil. Tüm Türkiye'de ne yazık ki böyle bir durum söz konusu. Bunun için dünyada iyi örnekler var, öneriler var. Yapılması gerekenlerin ne olduğu, nasıl engelleneceği, buna dair yapılmış bilimsel araştırmalar ve değerlendirmeler söz konusu. Buradaki yarın yapacağımız etkinlikte de aslında temel olarak aslında Türkiye'nin genelinde var olan ama Gökçeada özelinde önemli bir problem yaratan hali hazırda mevcut düzensiz depolama sahası ve planlanan yeni yatırımların gelecek açısından yerinde yatırımlar olması amaçlı fikirlerimizi ve önerilerimizi sunacağız. Temel olarak hem şeffaf hem katılımcı bir atık yönetim politikasının bir kentin atık yönetimini nasıl halledebildiğini, çözebildiğini gösteren örnekler üzerinden yapacağız. Dünyanın birçok yerinde Gökçeada'ya benzer sosyoekonomik ve sosyopolitik özelliklere sahip yerler var. Buralardaki iyi örneklerin Gökçeada üzerinde nasıl uygulanabileceği, Gökçeada'nın kendi yerel dinamiklerinin bu şeffaflık ve katılımcılık ilkesine dayalı kaynağında çöpü azaltan devasa yatırımlardan ziyade daha efektif girişimlerle nasıl engellenebileceğine dair fikirlerimizi sunacağız.
Çok teşekkür ederim. O zaman Gökçeadalılara şunu söyleyebilir miyiz? Plastikten kurtulmak istiyorsak oluşan plastik çöpünü atmak değil, plastiksiz yaşama alışmak zorundayız. Bunun için Sedat Hocam tavsiyelerde bulunacak.
Kesinlikle.
Hepinizi bekleriz diyebilir miyiz?
Herkesi bekliyoruz, evet.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Gökçeadalılara?
Bu tabii vatandaşın tek başına yapabileceği bir şey değil. Burada belediye, işte diğer kamu kurumları, vatandaş, işletmeler, herkesin sorumluluk sahibi olduğunu bilmek lazım.
Birlikte olması gerekir.
Birlikte hareketle, katılımcılık ilkesi esaslı, şeffaflık ilkesiyle beraber bu işin çözülmesi işlemle değil.
Çok teşekkür ederim. Tavsiyelerinizin, önerilerinizin Gökçeada'da uygulanması ve plastiksiz bir yaşama bir adım anlamında biz de teşekkür ediyoruz.